Yüksek geliyorlar. Yüksek mesafeydi.
Burada.
Ulan Eyüp, çirikler geldi. Ona mı attın sen de?
Yok. Ben bu arkadakini
Diyecektim ki aynı kuşa atmayalım.
Bu arkadakini attım.
Aa düşüyor düşüyor, o da düşüyor Eyüp. Aha düştü karşıda. Tamam alırız onu. İyi. O da erkekti çünkü.
Bu.
Ona mı? Ulan çıkrıkçın sandım da. Bu karışıkla. Kesin kirik vurdum ha.
Eyüp çıkrıkçın bunlar. Bak o da düşecek. Eyüp bak. İnşallah çalıya düşmez. Tamam, çalının dibine düştü. İki tane mi düştü? Eyüp bak. İnşallah çalıya düşmez.
Bizim böyle kovanlarımız yoktur.
He? Boş ver ya, ne bu? Vay seni seni. <laughs> Küçükmüş de lan. Değişikler. Ben dedim kesin buluruz. Tamam, çayıra düştü. Buldun mu? Bak gözümüz yanılmış, gördün mü? Al sana dişisi. <laughs>
Ben ilk kez görüyorum ha dişisini.
Ya bildiğin kirik la Eyüp.
Yok abi, ne alakası var?
Sadece şuraları yeşil. Kirinki mavi.
He.
Bak bu yeşil. Gördün mü? Bunun dişi olduğunu sanki anlamış gibiydim ama bu temiz düşmüş bak.
Çok temiz düşmüş bak, göğsü de bembeyaz buna.
Aynen. Bu da beyaz. Bu da yarıya kadar beyaz.
Ya bunun da en güzel yeri nedir? Öyle altın gibidir bu renkleri.
Biraz suya düşünce pislendi ama iyi. Vay be. Ta nereden vuruldu be? Düş düş. Zaten oradan döneceğiz. Düş. Tam yolumuzun üstü. Çok uzaktı be. Görmedim, görseydim.
Oğlum iki kere vurdum ben, ne yapayım la? Yok, kenarda. Oyt. Oyt. F-16'lara tüfek yetiştirmek zor ya. Bunu da keseyim hemen. Ha, kirik miydi, yeşil miydi?
Eyüp, ona baksana. Yakın gelirlerse. Bismillah. Ulan nasıl da değdi var ya. Tüh. Geliyor bir tane kıl kuyruk. Bismillah. Saçmaların değdiği yerlere baksana. Kabarık kabarık olmuşlar. Şuralar şuralar.
He, bu da onun arabasına kaç 40 lira mı ne masraf çıkmış. Buna da 20 lira.
Aa, iki kirik geliyor baba, dur. Vay yana arala. İkisini de vurdum da biri düştü biri gidiyor manyak. Ha o da düşüyor. Dur bakayım, dur dur, yakına düşüyor. Aha oraya düştü.
Bayağı gitmiştir ama dedim.
İyi, bayağı gitmedi. Az gitti geri döndü. Üçüncüyü atmayacaktım. Tüylerine bak, tüyleri de üstüme döküldü. Yalnız bir tanesi suyla gidiyor baba, onu almam lazım. Vay yana. Oy. Ne kadar?
Oradan geri arka tarafa. Ya arka tarafa gideyim dedim. Kuşlar oraya geliyor dedim. Oraya konmaya geliyor işte.
He.
Ya da dağın oraya. Oraya duraydım. Onun bir sefer çıktıydı. Biri illa denk gelirdi de. Gerçi burada da denk geldi de. Neyse.
Ula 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 ula. Ulan ne zaman seninle telefonla konuşsam baba kuş geliyor.
Ha ya.
<laughs>
Ben ne diyorum la Allah. Tüfek sesi geldi diyorum sanki diyorum.
Anam anam anam. Dur baba, aşağıdan ördekler kalktı. Tüh, kirik gelmiş 3 tane. Sesini duydum, kendini göremedim de.
He.
Neyse erkeğini vurdum. Dur bakayım ördekler gelir mi diyeceğim de.
He.
Ördekler dolandı geliyor ha. Tamamladım onu. Sıkıntı yok.